Günaydın. yirmi sekiz Ocak Perşembe günü sizlerle beraberiz ve mahalli basınımızla başlıyoruz. Hürriyet Akdeniz diyor ki, Türk Hava Yolları ihracatçıya bir şok yaşatmış. Neymiş bu şok? Efendim malum biliyorsunuz Rusya krizinden sonra ihracatçılar özellikle indirim arıyorlar, teşvik arıyorlar, destek arıyorlar ya. Türk Hava Yolları işte bunun tam tersini yapmış. yüzde on iki şöyle güzel bir zam yapmış. İhracatçılarımız da zevkten mest olmuş vaziyettelermiş. Yani biraz daha zam, biraz daha zam diyorlarmış. Ee, hayatlarında çok mutlularmış uzun lafın kısası. E, altında bu fotoğraftan kim utanacak diye iki tane e, bir e, yaşlı karı kocanın e, resmi var. Son derece sorumlu bir hayat yaşıyorlar. Küçücük bir barakada. E, Salim Uzun gitmiş bu haberi yapmış. Salim Uzun tabii yalnızca bunlardan birine yetişmiş. Türk sosyal devlet sistemi öldü. Öldü. Öldü bir kez daha. Türkiye'de sosyal devlet anlayışı diye bir şey kalmadı. Türkiye'de sadaka var, bağış var, bahşiş var. Bunun dışında başka da hiçbir şey yok. Ha, bunun hesabını kime soracaksınız derseniz Patagonya Posta İşleri Bakanlığı'na soracaksınız. Tabii başka kime soracaksınız? Sabah Akdeniz'de ulaşım esnafı da C H P'ye kızgın. Antalya Otobüsçüler Odası Başkanı, paralar Akent'te, Akent ortada yok, halkın parasını ödemeye şirketi savunmak C H P'ye düşüyor. Çok alışık olduğumuz bir konu, yani çok yadırgamıyoruz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi söz konusu olduğunda Türkiye'de ne kadar garabet varsa e, oralarda bir yerlerde bulabilirsiniz. E, Manavgat'ta mucize bir kalkınma olduğunu söylüyorlar. Manavgat'a gidip görün, oralarda mucize bir kalkınma var mı yok mu? Ee, gerçeğin, Akdeniz Gerçeğin de e, birinci haberi, keza günah keçisi olduk. Yani Akdeniz Gerçek de, ki Akdeniz Gerçek biliyorsunuz Antalya'mızda daha çok Cumhuriyet Halk Partisi'ne olabildiğince destek vermeyi e, amaçlayan, muhalif olmayı tercih eden bir gazete. O da aynı şeyi söylüyor. E, ama tabii bunu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dönemindeki belediyeye kabul ettirebilir misiniz? Haşa. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı falan bu konuda bir açıklama yapar, bir, bir yüzleşme yaşar mı? Yani der mi ki evet böyle böyle oldu ama sonra da böyle böyle oldu demez. Çünkü dediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi camiası garabetlerin olduğu bir camia.
Hürses, turizmin kalbi o binada atacakmış. Allah Allah, turizmin demek bir de kalbi varmış. O binada Antalya Büyükşehir Belediyesi'ymiş. Turizm Bölge Ofisi açıyor bakanlık. Hoca bakanlığın bir tane Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü var. Peki o ne işe yarar? Demek ki atanması icap eden bir arkadaş var oralara. Birkaç arkadaş var. Yani siz, ben oğlum size bir tane turizm bölge ofisi açayım, tamam mı? Siz oraya gidin. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde, yani o bildiğimiz binada turizm bölge ofisi için yer mi var? Yok ama ne olacak? dört beş tane memuru çıkarırsın, kulağından tuttuğun gibi bırakırsın başka bir yere. Turizm bölge ofisini gelirsin oraya açarsın. Ne işe yarar diye sorarsan, ha onu ofisi açanlar söylesinler. Bu arada tabii şeye de e, Turizm, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın il müdürlüğü ki başarılı da bir il müdürü var, İbrahim Acar. O ne oldu? Onlara ne oldu? Onlar ne yapacaklar? Bölge ofisi ne yapacak? Onu bilmiyoruz. İkisi arasında koordinasyon nasıl sağlanacak? Hangisinin görevi, hangi, yani görevler nasıl paylaştırılacak? Çok mu şarttı buraya bir bölge ofisi açmak? Siz bilemezsiniz. Siz bilemezsiniz. Fazla da kafanızı yormayın. Ha. Evet, Gündem Gazetesi de aşağı yukarı aynı. Antalya Otobüsçüler Odası Başkanı Sayın Ali Tüzün, Antalya Büyükşehir Belediyesi eski başkanı ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya Milletvekili olan Mustafa Akaydın'ı kart sistemiyle ilgili olarak eleştirmiş. Halk kart varken eleştirseydi daha da güzel olurdu. Yani Sayın Akaydın zamanında Sayın Tüzün bu eleştirileri yapmış olsaydı bu eleştirilere son derece saygı duymak icap ederdi. <clears throat> Pazarcılar Odası kayyum emanet etmiş. Meğersem semt pazarcıları odasında bir kaos varmış. Buna neticede bakanlık el koymuş. Oda yönetimi Türkiye'de ilk defa bir sivil toplum kuruluşunun yönetimi tahmin ediyorum. Böylece kayyuma emanet edilmiş. Evet. Manşet gazetesi de şaşırtıcı değil tabii başlığı. O da Halk Kart'tan çok çektik diyor. Bir tespiti de biz yapalım. Halk Kart son derece beceriksiz bir firma idi. Beceriksiz bir uygulamaydı. Antalya'ya gelmiş en iyi kart sistemi Antkart sistemiydi. Antalyalı bir iş adamı Talip Küner'in Antalya için yaptığı, yarattığı bir sistemdi. Elbette onun da bazı eksikleri, arızaları vardı. Ama sonuç itibariyle Antkart gibi bir kart Antalya'ya gelmedi. Son kartın da daha ne olduğunu bilmiyoruz. O da kendi içinde tartışmalı. Antkart'ın kaldırılması ve sırf siyasi nedenlerle kaldırılması işte ülkenin başına, daha doğrusu şehrin başına bu sorunları açtı.
Günah keçisi ilan ediliyoruz diyor şey tekrar. Şoförler Odası Başkanı. Yani hep aynı şeyler. Bugünkü basında hep aynı şeyler. Neler bunlar? Ee, özellikle bu halk kart, A kart, ant kart, kent kart konusunda e, Şoförler Odası'nın duyduğu rahatsızlık. Ekspres Gazetesi'nde de keza aynı şey. Ne diyor Ekspres Gazetesi'nde? Yine halkla karşı karşıya kaldık. Hep suçlamalar geçmiş dönemlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, belediye başkanlığı yapan Sayın Akaydın'a dönük. Evet, mahalli basın burada biter. Şimdi kısa bir kamu spotu yapalım. Arkasından ulusal basına devam edelim.
Gün gelecek, benim bu gözlere ihtiyacım kalmayacak. Kalbim, akciğerim, böbreklerim, hiçbirine ihtiyacım olmayacak. Gözlerimi bağışlıyorum. Dünyanın güzelliklerle dolu olduğunu görerek mutlu olanlar için. Kalbimi bağışlıyorum. Seven kalplerin yalnız kalmaması için. Akciğerimi, böbreklerimi, karaciğerimi, tüm organlarımı bağışlıyorum. Başkalarının yaşamını kurtarmak için. Benim en büyük mirasım organlarım.
Ah, Hürriyet Gazetesi. Hürriyet Gazetesi'nin başlangıcında yine tabii kötü haber var. Dört büyük acı, dört tane şehit. Sur'da açılan ateş sonucunda dört tane filinta gibi olan, hangi iktidarın sorumluluğundaysa bilemiyoruz tabii bunu, hayatını kaybetti. Sur'dan kaçış var. İnsanlar valizlerini, yataklarını, yorganlarını toplamışlar. Sur'dan kaçılıyor. Sur tabii biliyorsunuz Patagonya'nın sınırları içerisinde. Türkiye ile bir alakası yok. Dolayısıyla bizi ilgilendiren bir konu da yok. Memleketimizde güllük gülistanlık, her şey son derece güzel akıyor. Çeşmelerimizden süt, bal, kaymak akıyor. Endişe edecek, merak edecek bir şey yok. Bu da Patagonya'nın sorunu.
Sabah gazetesinin başlığı enteresan. Volkan Astsubay'ın müthiş kahramanlığı. Er Ryan'ı kurtarmak filmine atıf yapan göz yaşartıcı bir yazıyla kamuoyuna açıklanmış. Ya böyle beceriksiz bir başlığı atabilmek, hele yani bu topraklar üstünde olmuş bir kahramanlığı bir Hollywood zırvasıyla eşleştirebilmek için herhalde Sabah'ın yazı işleri gibi falan bir zekaya sahip olmak lazım. Ne alakası var diye soracaksınız ama Sabah gazetesi kendine göre hani böyle efendim işte kahramanlar yaratalım, memleket kahramanlık hikayelerimizle dolsun taşsın falan diyen böyle bir zibidi bir zihniyet var ya her siyasi görüşün içinde. Bu da herhalde buradan Sabah'a ziyaret etmiş. Ancak bu çocuğun bir miğferine bir kurşun isabet etmiş, yaralanmış, yerde koordinasyon yapan bir e, su görevlimizmiş. Yani havadaki uçakları yerdeki hedeflere yönlendiren son derece de kritik. Bunlara ileri gözetlemeci deniyor Sabah gazetesi, bu arada malumatınız olsun. Ee, yani ileri gözetlemeciler olabildiğince hatlardan, cephe hatlarından önde, tehlikeli yerlerde, düşman işte nişancılarının ateşine açık, düşman avcı kollarının pususuna açık, son derece riskli bir görev yapıyorlar. Topçulara veya uçaklara hedefleri gösteriyorlar. Burada teknoloji çok gelişmiş. Lazer teknikleri var. İşte bilgisayarlar üstünden koordinatlar veriliyor. Uçaklar da elleriyle koymuş gibi bulup o hedefleri imha ediyorlar. Bu çocukların görevi çok önemli. Doğru. Ciddiyet istiyor, doğru. Yiğitlik istiyor, doğru. Kahramanlık istiyor, doğru. Ama müthiş kahramanlık derseniz e, o zaman ölenlerimizin kine ne diyeceksiniz? Şehitlerinkine ne diyeceksiniz? Değil mi? Çocuk sonuç itibariyle görevini gayet güzel bir şekilde yapmış. Helal olsun, alnından öpün. Ama böyle zırva başlıklarla işi sulandırmayın. Neyse, bu da Patagonya'da oluyor zaten. Sözcü Gazetesi. Evet, Sözcü Gazetesi'nde de aynı şekilde yüzbaşımız, astsubayımız, uzman çavuşumuz ve komiserimiz şehit düştü. Biliyorsunuz bir Kasım'dan sonra bir daha şehit falan gelmeyecekti. Onlar da zaten şeye gidiyorlar. E, Patagonya'ya gidiyorlar. Artık H D P muhatap alınmayacak diyen Erdoğan, yemini geçersiz sayılan Leyla Zana ile sarayda görüşecekmiş. Evet, e, peki Leyla Zana H D P adına mı konuşacak veya Leyla Zana'nın temsil ettiği bir Kürt siyasi hareketi, bir Kürt siyasi rengi var mı? Onu bilmiyoruz ama takdir Sayın Cumhurbaşkanı'nın eninde sonunda istediğiyle konuşur, istediğiyle konuşmaz. Cumhuriyet, e, Can Dündar'la ilgili hazırlanan e, iddianamede açıklar bulduğunu iddia ediyor. Suça ilişkin delil olmadığını söylüyor ve iddianameyi hazırlayan savcının köşeye sıkıştığını iddia ediyor. Suçlamalarda sınır yok e, iddianameye göre ama bunun e, Şeyin Cumhuriyet Gazetesi işte o deliller demiş. Bence bugün bir Cumhuriyet Gazetesi alın okuyun. Çünkü gündemde son derece ağırlıklı bir yer işgal ediyor. Bu iki gazetecimizin e, hapiste tutulması ve haklarında hazırlanan iddianame. Cumhuriyet Gazetesi bu iddianameye bir cevap veriyor. Demokratik hakkın gereğini yapıyor. Okumakta fayda var. Bilgilenirsiniz. Evet, Bir Gün Gazetesi. A K P'nin ülkeyi gericileştirme planları öğretmen atamalarına damgasını vurdu. Biat toplumuna uygun bireylerin yaratılması hedefleniyormuş. Kontenjanda din ağırlığı, yani eğer bu öğretmenler atanacaksa atanacak öğretmenler de işte başın kapalı mı, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun, hacca gidiyor musun falan diye sorulacak herhalde. Ona göre de atanacaklar. E, Bir Gün Gazetesi e, malumu ilan etmiş. Yani çok bilmediğimiz bir konu değil. Aydınlık ne demiş? Vay, Türkiye ağırlığını koymuş. Cenevre'de P Y D saf dışı kalmış. Bu Aydınlık Gazetesi enteresan. E, bugünlerde hükümete son derece paralel bir e, çizgi izliyor. Paralel derken dikkat ediyoruz. Yani hükümete paralel. Öbürü de zaten hükümete paraleldi. Ee, Ankara bastırmış. Efendim P Y D davet edilmemiş. P Y D temsilcilerine davet yollanmamış. Ama bu arada Salim Müslim, yani P Y D'nin temsilcisi olan Salim Müslim, Cenevre'de ne yapıyor diye soracak olursanız alışveriş yapıyor. Alışveriş, toplantıya falan katılmayacak. Merak edecek bir şey yok yani. Adam oraya gitmiş alışveriş yapacak. Taraf. Yolsuzlukta en hızlı ülke. Vallahi bravo bize. Salim Müslim kapıdan döndü. Davet gelmediğini söylemiş. Ama Birleşmiş Milletler P Y D heyetine otelde yer ayırmış. <laughs> İyi değil mi? Gazetecilerimize müebbet istendi. Hüseyin Çelik'in çözüm sürecine ilişkin eleştirilerine A K P'li Metin Külünk'ten bu havada tekme falan atan arkadaş. Ee, sen o zaman neredeydin demiş. Zaman Gazetesi. Bir tarihlerin, hükümetin, hatta hükümetteki ilgili Sayın Bülent Arınç gibi dostların, arkadaşların okuyacaksanız Zaman Gazetesi okuyun derlerdi. Şimdi okuyoruz bakın. Üç rapor, üç vahim sonuç. Türkiye'de hak ihlalleri zirve yaptı. Raporu hazırlayan İnsan Hakları İzleme Örgütü. Uluslararası Şeffaflık Örgütü. Yolsuzluk Endeksinde kötü not. Freedom House'un hazırladığı rapor ise baskılar arttı, özgürlükler geri gidiyor. Zaman Gazetesi böylece Türkiye'nin kanayan yarasına hükümetle yolları ayrıldıktan sonra parmak basıyor.
Kürt düşmanlığı çuvala sığmıyor. A K P içte ve dışta Kürt düşmanlığı yapıyor. Cenevre'ye Kürtlerin katılmaması için şantaj yapan A K P dünyayı DAEŞ'le tehdit ediyor. Ee, P Y D katılırız diyor. Bizimkiler hayır diyorlar. P Y D'nin temsilcileri orada. Bu arada Kürtlerin temsilcisi kim? Yani mesela birinin de bize bunu söylemesi iyi olurdu değil mi? Mesela Sayın Başbakan dedi ki Suriye Kürtleri katılabilir dedi. Peki hangi çatı altında katılacaklar? El Nusra falan olarak mı katılacaklar? Özgür Gündem Gazetesi'nin dünkü başlığından itibaren Özgür Gündem Gazetesi'ne işin açıkçası e, bu arkadaşınız, bendeniz, kuşkuyla bakıyorum. Bir basın olarak tabii ki onlar da kendi siyasi görüşlerinin e, uzantısında yayın yapacaklar, ona diyecek bir şey yok ama dün atılan başlık, yani Lozan yıkıldı, Kürdistan var gibi bir başlık. E, hele o Lozan yıkıldı lafı enteresandı. Lozan yıkılırsa altında sanıyorlar mı ki yalnızca Türkler kalacak? E, yani size ne oluyor arkadaşlar? Size ne olacak? Yani Kürtler ne olacak? Lozan yıkılırsa sanıyor musunuz ki yani Lozan düzeltilebilir, revize edilebilir, Lozan'la ilgili akademik tartışmalar başlatılabilir, buna hiçbir itirazımız yok. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran anlaşma Lozan yıkılırsa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda sınırları içinde yaşayan bütün halklar ki Kürt kardeşler de buna dahil, onlara ne olacak? Ee, Gündem, Özgür Gündem Gazetesi o başlığını düzeltecek bir başka başlık atmadığı sürece bu gazeteyle ilgili yorumları belli bir kuşkuyla yapacağız. Ama bu arada işte P Y D Cenevre'ye gitti. Katılıyor mu, katılmıyor mu işte göreceğiz. Ee, katılmaması sağlanırsa doğru, Türk Dışişleri'nin bir başarısıdır. Yani bu başarı dünyanın hayrınadır değildir anlamında söylemiyorum. Doğru. Yani Türk Dışişleri demek ki orada ağırlığını koyuyor. Oradaki Cenevre'deki diğer katılımcı ülkelerde ya Türkiye'yi kırmayalım arkadaşlar, şimdi durduk yerde devlet bile olmayan bir statüyü toplantılara katarak bu işin içinden çıkamayız demiş olabilirler. P Y D bir, belki görüşmelerin bir başka boyutuna, başka e, komisyonuna katılacaktır, katılabilir. Alınan kararlara belki müşavir olarak, gözlemci olarak imza atabilir. Ona da bir şey diyemeyiz. Ama Cenevre'yi izlemeye devam edeceğiz. Yani birileri bize yalan söylüyorsa onu da anlayacağız. Dediğim gibi Salih Müslim Cenevre'de. Salih Müslim kim derseniz P Y D'nin başındaki arkadaş. Türkiye tarafından da çok defa ağırlanmış bir kişidir. Devlet protokolüyle ağırlanmış bir kişidir. Açık açık Ankara'da görüşmeler yapmış olan bir kişidir. Şimdi nasılsa terörist olmuş. Patagonya hükümeti böyle söylüyor çünkü. Evet, göreceğiz. Birleşmiş Milletler kendisine otelde yer ayırmış. Ama Salih Müslim büyük ihtimalle Cenevre'de biraz önce de dediğimiz gibi alışveriş yapıyor.
Ya yirmi sekiz Ocak Perşembe bugün burada biter. Yarın yirmi dokuz Ocak Cuma. Bakalım o gün yarındaki gibi kötü haberler ve komedi haberler okuyacağız. Şimdilik hoşça kalın.